Bugün Kayseri Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısını tamamlamış bulunuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu olarak bugün bir sitemimiz vardı belediyeye. Bu sitemimiz şudur. Yarın Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel şehrimize geliyor. Öğlen saat 1'de bir mitingi olacak. Bu miting ve bilgilendirme ardından yeni il binamızın açılışı yapılacak. Bununla ilgili şehrin bazı noktalarında afişler, kırlangıç dediğimiz posterler yer almıştı. Bunlar belediye eliyle söküldüğü iddiası vardı. Dün bazı görüntüler ulaştı basın kuruluşlarından. Biz de bugün Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu olarak ısrarla onun peşindeydik ki bunları belediye mi söktürdü, neden söktürdü? Belediye başkanımızın da bu konuda açıklamalarını dinledik. Ama bu Kayseri'ye yakışmadı. Kendine göre makul açıklamaları olabilir ama şehrimize gelen bir genel başkan, özellikle de ana muhalefet partisinin genel başkanı iken bunun yapılması Kayseri'nin bir hoşgörü şehri olduğu imajına aykırı bir davranıştır. Eğer ki bu tarz yapılanmalar muhalefet liderlerine devam ederse Kayseri halkı bunu mutlaka sandıkta hesabını soracaktır. Ben tekrar bu vesileyle belediye başkanlarımız ve meclis üyelerimizle beraber meclis grubu olarak Kayseri halkını yarın saat 1'de Cumhuriyet Meydanı'na davet ediyorum. Hep beraber Genel Başkanımız Özgür Özel'i dinleyelim. Anlatacakları politikaları var. Özellikle son kurultayda alınan bazı kararlar var. Bazı siyasi ve ekonomik farklı gerçeklikler üzerinden de bu çalışmalar devam edecek. Bununla ilgili de halkımızı bilgilendirecek. Hem il başkanlığımızın açılışına hem de yarınki mitinge bütün Kayseri halkını bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz.